Ruhumu sen üfledin Rabbim, ruhuma acı, dağılsın evrenimi parçalayan bu acı. Bir gülün kapısında boyun bükmek ar bana, sonbaharı olmayan bir baharı ver bana. Yıkıyor temelimi mağaradan sızan su, sarıyor hayatımı ayrılığın kokusu. Bu kanlı güzergâhta yürümek kahır bana, karanlığı gösteren aynaları ver bana. Bir akşamın rahminde can ışığım sönmeden, kuşkusuz bir dünyayı kuşatanlar dönmeden, tacı tahtı istemem, gördüklerim hor bana. Balıkların ağzından iğneleri ver bana. Çekiyorum serseri günahlardan elimi, ardında sarhoş gibi dolaştığım gülümü. Başkasına yazdıysan ölümden de zor bana. Rahim olan Allah'ım, onu geri ver bana.